The 90 minutes was what I said. Congratulations for the players for a good performance that they could offer us. It was important to win because in this way the team reached.
Öncelikle takımımın ve oyuncularımın performansından ötürü tebrik ediyorum. Önemli bir galibiyet aldık. Tabii ki bir üst tura geçebilmemiz için burada iyi bir sonuç elde etmemiz gerekiyordu ve takım oyuncularım bunu başardılar. O açıdan mutluyuz. Ayrıca şunu da öğrendim. Bodrum tarihinde ilk kez bu turnuvada son 8'e kalma başarısı gösterdik. Bu da aslında bizim takım olarak kutlayabileceğimiz bir durum. Oyuncularımı bu başarıdan ötürü de tebrik ediyorum.
I think the game went in a way that in the first half we created 6, 7 opportunities to score. We scored one goal.
Özellikle maçın ilk yarısında golden sonra ilk yarının genelinde de 6-7 tane şans ürettik. Bu şansları değerlendirebilseydik oyun bizim için ikinci yarı daha rahat olabilirdi diyebilirim. Belki özellikle bu bitirme noktasındaki yüzdemizi biraz daha arttırabilirsek takım olarak daha adil bir sonuç olabilirdi bizim için. Oyuncularımın sergilediği performansa göre söylüyorum tabii.
So I think that the next vision that I have for the team is that it's important to get better in using the opportunities that we are creating. And this is the step forward that we have to do, thinking about the future.
Şimdi aslında takım olarak bir sonraki hedefimiz girdiğimiz bu pozisyonları nasıl değerlendirebiliriz üzerine biraz daha kafa yormamız gerekiyor. Önümüzdeki dönemde buna göre çalışmalarımızı yapacağız. Girdiğimiz pozisyonları daha rahat nasıl değerlendirebiliriz şeklinde.
Congratulations once again for the players, for the effort they did, because defensive.
Özellikle işin savunma tarafında takım olarak çok iyiydik. Kompakt kaldık ve oyunu bu anlamda, defansif anlamda kontrol edebildik. Sivasspor hiç oynaması kolay bir takım değil. Her zaman Sivasspor'a karşı oynamak zordur. Kaliteli oyuncuları da vardı sahada. Bu anlamda takımın savunmada gösterdiği performans ve dengeden dolayı mutluyum.
We are both teams have challenges in the next weekend for the league, and I wish all the best for Sivasspor in terms of achieving their goal.
Tabii aynı zamanda bizim Sivasspor'la ligdeki rekabetimiz de var. Hani düşme potasında birlikte yarıştığımız takımlardan biri. Önümüzdeki haftada ligdeki rekabet kaldığı yerden devam edecek. Onlara da şimdiden başarılar diliyorum.
Sorusu olan var mı?
Başarılar.
Teşekkürler.
Good luck for you.